Part 2'ye hoş geldiniz. Hatırlıyorsanız geçen bir oyun yüklemiştik. Onu deneyecektik. Şimdi başladım bir tane oyun. Aa, böyle bir oyun varmış. Tamam. Arkadaşlar bunda bir tane daha var ama bu kalitesinde be. Arkadaşlar reklam girip duruyor, kusura bakmayın. Maalesef olmadı. Arkadaşlar burada başka oyuna giremiyorum. Home. Şimdi buradan bir oyun seçelim. Slime oyunu var mı acaba? Neyse, Popit. Çok gerçekçi hissettiriyor arkadaşlar harbiden. Çok iyi. Home. Şimdi ne oyunu var arkadaşlar? Slime oyunu var mı? İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Bunu çoğunuz bilir. Ben kapatıyorum.